Hmm. Yine bir güne daha merhaba. Hey. Bu yoktu ki. Niye burası böyle oldu? Neyse. Hmm. Ay, suya düştüm. Zürafa buldum. Zürafa. Zürafa. Nasılsın? O da yürüyor. O da yürüyor ama ilerlemiyor. Nasıl bir şeysin lan sen? Neyse. Ben şimdi ev mi yapsam yoksa biraz dolaşsam mı? Ev yapayım ya. Ne yapsam? Gemi yapayım bir tane. Şöyle şu suyu yapayım. Şuraya tutsam olur mu? Çüş, oluyor. Neyse şuraya yapayım. Şuraya yapayım işte şu şuraya. Şöyle gemiye yapmaya devam ediyoruz. Evet. Şu gemi de bir tamamlanamadı abicim, bıktım ya. Hadi bakalım son blok. Ya bitirdim. Uy. Din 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 din. Ay. Tamam. Şimdi güzel gemiciğim benim. Benim güzel gemim. Güzel gemi. Tamam. Ay. Gemi de yaptık. Bakalım haritada nasıl gözüküyor. Hmm, gemimiz harika gözüküyor.
Harika. Şimdi bir ev daha yapayım. Hmm, bunu mu yapsam? Bunu yapayım. Aynen aynen bunu yapayım. Nasıl yap? Nereye koyacağım bunu? Şuraya. Tint tint tint. Devam devam devam. Ev bitmeyi. Evde bitmek bilmedi arkadaş arkadaş ya. Evde bitmek bilmedi. Son blok. Oldu da bitti. Ha. Şimdi bahçesine güzel çiçekler koyalım. Şuraya ay. E, bak. Elma koyalım. Şuraya elma koyalım. Sonra şu çiti alalım. Şöyle çitlerle güvenlik yapalım. Hırsızlar elma çalamaz. Şimdi şuraya mavi çiçek koyalım. Şu tarafa pembe çiçekler. Tamam. İçeri bir yatak koyayım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi zıpla. Şuraya çıkalım.
Şu odunu alalım. Şuraya şöyle bir ağaç koyalım. Şöyle ağaç koyalım şuraya bir tane. Tamam, şuraya bir tane ağaç oldu. Güzel oldu ağacımız. Tamam. Güzel bahçeli bir ev yaptık. Ağacımız da var. Şimdi dik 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 dik. Bir ev daha yapayım da sonra yatayım. Ne yapsam? Yer değirmeni yapayım. Hey, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Of. Param yetmiyor ya. Neyse. Şimdi yetiyor. Şimdi yetiyor mu para? Tamam, şimdi param yetiyor. Nereye yapsam? Buraya yapayım. Tamam, şuraya yapayım. Nerede? Çınç, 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 çınç. Denanananan, denananan, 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 denananan. Yap yap bitmedi bu da ya. Gemiden uzun sürdü. Nan, dün, dün. Nerede ya? Bitti de bitti, bitti de bitti, bitti de bitti. Benim canım yer değirmenciğim.
Şimdi şimdi elmalar olsun. Elmalarım yetişsin. Elmalar olsun, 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 elmalarım yetişsin. Elmalarım olsun, elmalarım yetişsin. Elmalar olsun, elmalarım yetişsin. Elmalar olsun, elmalarım yetişsin. El, elmalar olsun, elmalarım yetişsin. Elmalar olsun, elmalarım yetişsin. Şöyle çitlerimi de koyayım. Tin çin çin. Evet, oldu bu da. Hmm, çok uykum geldi. Hem bir gemi, hem bahçesi olan bir ev, hem de kocaman bir yer değirmeni yaptım. Çok uykum geldi. Hmm. Gidip yatayım. Hmm.